Komutanımız Üsteğmen Sayın Burak Yol Yapan'ı da kürsüye davet ediyorum. Alkışlar sahil güvenlik komutanımız için ve ekibi için. Teşekkür ediyoruz komutanım. Saat 2'de de burada hazır bulundunuz. Yine askeri disiplininizi. Evet, teşekkür ediyoruz. Liman Başkanımız adına yetkili biri var mıydı burada Liman Başkanımız adına? Yok. Ve Kaş Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Ahmet Yunus Yiğit buradalar. İlçe Spor Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz müdürüm. Biraz saat kapanış töreni 4-5 diyerek biraz karışıklık oldu, kusura bakmayın. Ve Kaş Belediye Başkanımızın da Federasyon Başkanımız da küçük bir, evet, bir armağan olacak bir plaket de başkanım size bir belediye başkanımız Sayın Erol Demirhan, kendileri gelemediler. Başkan yardımcımız size takdim edecekler. Evet, toplu bir hatıra fotoğrafı çekelim. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. Ekibinize de sonsuz teşekkür ediyorum. Komutanım çok sağ olsunlar, ekibinize de teşekkür ediyoruz. Ve İnceboğaz Belediye Tesisleri açıklarında tek nefesle yapılan dalışlarda sporcularımızın derinlik mesafeleri ve performanslarındaki iddialı hedefleri yeni Türkiye rekorlarını beraberinde getirdi. Kadın ve erkek kategorisinde serbest dalış Türkiye Şampiyonamızı paletli sabit ağırlık, paletsiz sabit ağırlık, çift palet sabit ağırlık ve ip destekli sabit ağırlık disiplinlerinde gerçekleştirdik. Bu organizasyon Eylül ayında Yunanistan'daki Dünya Şampiyonası için ülkemizi temsil edecek milli takım kadromuzla belirlendi. Şimdiden milli takım sporcularımıza başarılar diliyoruz. Nefes kesen dalışlar sonunda yeni Türkiye şampiyonlarımıza ve madalyalarının yeni sahiplerine alkışlarınız eşliğinde ödüllerini birazdan takdim edeceğiz. Bir ismi unuttum. Bir ismi unuttum. Plaket takdimi için. Kusura bakmasın. Sayın, kimi unuttum? Hemen söylüyorum. Kaş Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürü Vekilimiz Sayın İbrahim Serhat Yurdakul'u da buraya davet edebilir miyim? Başkanım, İbrahim Bey'i de unuttum. Sağ olsun ekibiyle beraber başkan yardımcımız, kusura bakmayın. İbrahim Bey de çok emek verdi. Evet, plaket. İki tane plaket getiriyoruz. Bir tane de belediye başkan yardımcımıza da getiriyoruz plaketin bir tanesini de belediye başkan yardımcımıza da vereceğiz. Ona vermeyi unuttunuz. Başkan yardımcısı, siz de bir daha alabilir miyim? Size de bir tane vereceğiz. Olur mu canım? Bir tane başkanımıza, bir tane de size.
Bu sefer gönül koyacaksınız bize gittikten sonra ya. Federasyonumuz güçlü. Başkan yardımcım, merak etmeyin ya. O kadar internetlerde, sağda solda, tarafımızda olumsuz eleştirilere rağmen hala ayaktayız farkındaysanız. Teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Ekibinize de teşekkür ediyoruz. Ve neye geldik şimdi? Serbest dalış, açık su büyükler ve masterlar bireysel Türkiye Şampiyonası'nda büyük kadınlarda paletli sabit ağırlıkta dereceye giren sporcularımızı anons ediyorum. Üçüncü Toprak Toprak, ikinci Yasemin Ulucan ve birinci Şahika Ercümen. Şahika Ercümen'in ismi geçince alkışlar biraz arttı ya. Evet. Kürsüye almıyor muyuz seni? Herkes geldi, herkes geldi. Seni bekliyoruz, evet. Acele edelim arkadaşlar. Ve sporcularımıza madalyalarını takdim etmek üzere Federasyon Başkanımız Sayın Kadir Sağlam'ı kürsüye davet ediyorum. Üçüncü olan sporcumuz Toprak Toprak, Deryacan Spor Kulübü, Çanakkale. Nihai mesafesi herhalde 39. Doğru mu? Evet, 39 dalış mesafesi. İkinci olan sporcumuz Yasemin Ulucan, Alkem Olimpik Spor Kulübü İstanbul. Nihai mesafe 77 metre. Ve paletli sabit ağırlık büyük kadınlar birincisi Şahika Ercümen. Spor Toto Spor Kulübü Ankara. Üç sporcumuzu canı gönülden tebrik ediyoruz. Federasyon başkanımızı göndermiyoruz başkanım. Siz de herkes resim çektirmek istiyor. Ve master kadınlarda dereceye giren sporcumuz. Masterlarda bu durumda hala bu dereceyi yapabiliyorsa alkışlar bence daha da güçlü gelmesi gerekiyor. Birgül Erken, Birgül Erken Spor Kulübü, Çanakkale. Nihai mesafe 33 metre. Birgül Erken'i canı gönülden tebrik ediyoruz. Federasyon Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve paleti sabit ağırlık büyük erkekler. Üçüncü Ahmet Bakır, ikinci Görkem Gedik ve birinci Mete Ali Morda.
Sporcularımıza madalyalarını takdim etmek üzere Kaş Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Halil İbrahim İğri'yi kürsüye davet ediyorum. Ve üçüncü olan sporcumuz Ahmet Bakır, Aktif Balık Adamlar Spor Kulübü. Nihai mesafe 63 metre. İkinci olan sporcumuz Görkem Gedik, sen ODTÜ'de değil miydin ya? Ferdi'ye mi geçti? Evet. Görkem Gedik ferdi olarak yarışmış. Nihai mesafesi 75 metre. Ve büyük erkekler paleti sabit ağırlık birincisi Mete Ali Morda, Çanakkale Gençlik Spor Kulübü. Nihai mesafe 90 metre. Üç sporcumuzu canı gönülden tebrik ediyorum. Belediye Başkan Yardımcımızı göndermiyorum. Murat Orkun şapkan ne kadar güzel ya. Evet. Master erkeklerde dereceye giren sporcumuz Birol Özbek. Nihai mesafe 49 metre. Tenis Yüzme Kayak Spor Kulübü sporcusu İstanbul. Birol Özbek'i de canı gönülden tebrik ediyorum ve ilk destekleri Başkan Yardımcım çok teşekkür ediyorum. Siz sıcağa alışkınsınız, o yüzden burada durabiliyorsunuz da biz ne yapacağız bilmiyorum. Evet, ip destekli sabit ağırlıkta büyük kadınlarda dereceye giren sporcular. Üçüncü Toprak Toprak, ikinci Yasemin Ulucan ve birinci Şayka Ercümen. Sporcularımıza madalyalarını takdim etmek üzere hemen protokolümüzü Sahil Güvenlik Komutanımız Üsteğmen Sayın Burak Yol Yapan'ı kürsüye davet ediyorum. Komutanım. Üçüncü olan sporcumuz Toprak Toprak Derya Can Spor Kulübü Çanakkale 37 metre. İkinci olan sporcumuz Yasemin Ulucan Alkeba Olimpik Spor Kulübü İstanbul. Nihai mesafe 55 metre ve ip destekli sabit ağırlık Türkiye birincisi Şayka Ercümen. Spor Toto.